Patatesli mantı. Hamuru için iki adet yumurta, üç bölü dört su bardağı ayran, üç buçuk su bardağı un. İçi için bir adet soğan, dört adet patates, bir buçuk tatlı kaşığı tane kimyon, iki yemek kaşığı tereyağı, tuz, karabiber. Sos için bir tutam maydanoz, bir su bardağı süzme yoğurt, yarım çay bardağı ayran. Şimdi nefis bir patatesli mantı yapacağım. Alışıldığımız mantıların dışında bir mantı. Önce açacağız, sonra kızartacağız. Önceden kaynamış su var. İçerisine biraz tuz atıyorum. Ve üç tane patates yeterli. Eğer patatesleri küçük küçük doğrayıp atarsanız bu sadece haşlanma süresini hızlandırdığınız anlamına gelir. iki tane yumurta, bir bardağın dörtte üçü kadar ayran. Çırpın. Yumurtayla ayran iyice karışsın. Alabildiği kadar un, sert bir hamur yapacağız. O da bakalım bir, yaklaşık üç bardak, üç buçuk bardak alabilir. Tezgah üzerinde şöyle bastıra bastıra, yaya yaya, iyice elastik, sert bir hamur elde edene kadar sert bir hamur yapacağız. Eğer elinize biraz nemli geliyorsa azıcık un serpip devam edin. Çünkü makarna mantı gibi hamurlar alışıldık hamurlardan çok daha sert oluyor. O zaman hem dağılmıyor hem de sonuçta çok böyle dirayetli güzel bir hamur elde ediyoruz. İyice yoğurunca şöyle pürüzsüz bir hamur elde edeceğiz. Dolaba attığınız zaman hamur birazcık kendini toparlayacak ve çok daha rahat açılacak. Şimdi içini hazırlayacağız. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı, bir buçuk tatlı kaşığı kadar tane kimyon. Biraz kuru tavada azıcık ısıtırsanız o zaman içindeki bütün aromalar daha da yukarıya çıkar. Çünkü bu baharatların içerisinde eser miktarda da olsa yağ var. O yağlar şimdi açığa çıkacaklar. Birazcık sıvı yağ, üzerine de incecik doğranmış soğanlar. Patatesler vardı. Tüm suyu süzüp onu da yanıma aldım. Patatesleri sadece ezeceğim.
Püre yapınca tam krema gibi oluyor.
Soğanların iyice kokusu çıktı. Patates harcı da doğrudan tavaya. Çünkü burada bütün lezzetlerin iyice iç içe geçmesini istiyorum. Bunu kıymalı yapabilirsiniz, ıspanaklı yapabilirsiniz. Birazcık tuz, anne önerisi.
Karabiber.
Altını kapattım. Küp tereyağı bulunduruyorum ben. üç küçük küp içine. Tereyağı eridikten sonra artık hamur açmaya başlayabilirim. Harcımız hazır. Su ısına dursun, ben de hamuru açmaya başlayabilirim.
Hamuru incecik, açabildiğiniz kadar ince. Tabii ki bir baklava yufkası değil, mantı yaptığımızı unutmayın. Şöyle yuvarlaklar. Bir tane tatlı kaşığı, bir tane çatal, azıcık da su. Şimdi önce bir yere, nereye istiyorsanız, hangisini diğerinin üzerine kapatacaksanız biraz malzeme, sonra biraz su, su yapıştıracak. Sonra bu parçayı alıp buradaki hamurun üzerine çatalla biraz bastırıp
Ha, yelpaze gibi.
iki hamuru birbirine iyice kenetliyorum.
Kenetle.
Bol tuz. İçerisine atıyorum. Pişip pişmediğini nasıl anlayacağım? Mantılar yukarıya çıkarlarsa pişmişler demektir. üç dört dakika sürüyor. Eğer daha önce çıkarlarsa alabilirsiniz. Tereyağı da hazır. Şahane piştiler. Yüksek ateşte gerçekten kızarmasını, renk değiştirmesini istiyoruz. O yüzden bırakın kızarsınlar. Şimdi şöyle olanları, kızaranları bir kenara alıyorum. Bazıları az, bazıları çok, çok sorun değil. Yeter ki üzeri şöyle güzel çıtır çıtır olsun. Diğer tarafında bir çevirirseniz o zaman o da tereyağından nasiplenir. Şöyle maydanozlu bir yoğurt hazırlayalım. Maydanozu ince ince kıyın. Bu süzme yoğurdu ayranla açalım. Biraz ayran, azıcık tuz, azıcık zeytinyağı. Şimdi koyu sosumuzu iyice açıyoruz. Şimdi şöyle geniş bir kap. Bu kaba şöyle biraz kırmızılık, birazcık zeytinyağı. Hazırladığımız mantıları güzelce yerleştirmek. Bence lezzetli oldu.